现在，静止的陀螺在翻滚着向前运动。
Yerçekimsiz ortamda nesnelerin hareketini anlattı, sıvıların yüzey gerilimini gösterdi. Geçen hafta uzaya gönderilen ve Çin'in uzaydaki ilk öğretmeni unvanını alan taykonot Vang Yaping uzaydan öğrencilere ders verdi.
中看到的景象在和在地面上看到的有什么不同？
Çin'in başkenti Pekin'de salonu dolduran yaklaşık üç yüz otuz ilkokul öğrencisi merakla öğretmenlerinin anlattıklarını dinleyip soru sordu.
同学们，你们看到了吗？
üç yüz kırk kilometre yükseklikteki dersin konusu yerçekimsiz alanda nesnelerin hareketi, sıvıların yüzey gerilimi ve Newton yasaları kapsamında ağırlık kütle ilişkisi oldu.
好，为了 避免它到处乱飞，哇哦！现在水膜。
Çin Devlet Televizyonu'nda da canlı yayımlanan dersi ülke genelinde altmış milyondan fazla öğrenci ve öğretmen izledi. Geçen haftalarda emekliye ayrılan Kanadalı astronot Chris Hadfield de Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaptığı birbirinden ilginç denemelerle fenomen olmuştu.
I have a ball of water here just floating around. Gotta clean it up. What am I gonna do? So you look for a dry rag. You grab a rag. And uh, we could grab a Russian rag. Here's a nice Russian rag.